Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle programsız vektör çizim nasıl yapılır hiç uğraşmadan göstereceğim size arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak arkadaşlar Google'a girin. E, istediğiniz siz Facebook, Instagram üzerinden e, e, kendi fotoğrafınızı indirin. Ben size örnek olarak göstereceğim. Şuradan görselleri bir girelim. Örnek, örnek olarak başka birisinin fotoğrafını e, indireceğim, yapacağım. Çağatay, Çağatay Ulusoy girdik. Şöyle bir fotoğraf olsun yeter. Heh, bu şekil. Bunu farklı kaydedelim arkadaşlar. Güzel çekim. Bilgisayar biraz donuyor, kusura bakmayın. Bunu masa üstüne kaydedelim. Kayıt ediyor yani, şu an kaydetti. Tamam. Google'a girdim. Bir daha Google'a girdim arkadaşlar. Buraya ve bir şey yazın. Bir dakika. Geri çıkayım ben. Şöyle Google'a girin, size net gösterelim. Google. Buraya Vector Magic yazın. Bunu. Altta linkini veririm o zaman arkadaşlar, bulamazsınız. Vector Magic'e girin. Girdikten sonra burada file yazıyor arkadaşlar. File'ın altındaki e, şey tıklayın. Take to upload falan, işte o yazıya tıklayın. Tıkladıktan sonra burada masa üstüne indirdiğiniz resme girin. Aç deyin. Ve yükleniyor. Ve gördüğünüz gibi şu anlıkta vektör çizimimiz oluyor. Hızla yükleniyor. Evet arkadaşlar, bazen düşük oluyor, bazen istediğiniz seçtiğiniz fotoğraflar bazen düşük oluyor. Siz buradan e, high düşük oluyor arkadaşlar. High en düşüğü. Low çok yüksek yapıyor fotoğrafı vektör olarak, vektör çizim olarak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben low, low yapacağım. Low diyorum. Buradan sonrasını arkadaşlar e, size sağ üstte, yani burada download result demeyeceksiniz arkadaşlar. Derseniz para vermiş olursunuz. İndirmek parayla. O yüzden download result demeyeceksiniz arkadaşlar. Ben sağ üstte size verdiğim tuşu, yani yaza, şu an sağ üstte tuş yazıyor. E, tuşun şey yazıyor arkadaşlar. Yazıları yazıyor. Klavyenizde var bu tuş. O tuşa basın arkadaşlar ve otomatikten kaydediyor. Yani C T R L C yapıyor. Kopyalıyor fotoğrafı. Buradan sonra arkadaşlar e, şunlar çöp arkadaşlar. Bunları çöp atalım.
Neyse, çöpe atsın. Evet arkadaşlar, bundan sonra ee, başlat menüsüne gelin. En kötü yere geldik. Hemen ben videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, başlat menüsüne gelin. Arama butonuna, motor arama motoruna işte girin. Paint yazın. E, her bilgisayarda vardır Paint her, herhalde, bilmiyorum. Ama olması lazım. Girin Paint arkadaşlar. Bilgisayarda donuyor, kusura bakmayın. Windows yedi yapacağım ya. Evet arkadaşlar, otomatikten e, Paint'e giriyor zaten. Benim bilgisayar kafayı yedi. Ben hemen durdurup diyeceğim de gelmiyorum. Açıldı zaten. Şans. Neyse arkadaşlar, biraz saçmalık. Buraya C T R L V yapın. Tak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunu büyütelim bir. Ee, buradan şey yapacağız arkadaşlar. Bu fotoğrafı keseceğiz. Yani kırpacağız. Seç, seç deyin arkadaşlar. Buradan dikdörtgen seçim deyin. Seç deyin. Tamam. Buradan bir dakika. Buradan arkadaşlar köşeden tutun. Fotoğrafı böyle, ben videoda olduğum için, örnek olduğu için düzensiz yapıyorum biraz. Siz ayrıntısına kadar girersiniz. Şöyle biraz daha aşağı çekelim. Çek, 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 çek. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradan şey yapıyorduk. Ne yapıyorduk? Kırp deyin. Evet arkadaşlar, kırp diyor. Kırp dedikten sonra e, diğer taraflar siliniyor. Vas, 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 sadece sadece sizin e, kırptığınız yerleri alıyor. Yer, yerleri siliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, buradan bunu buraya kapatın. Ama kaydetme, kaydetme ve iptale basmayın. Sakınlıkla. Sakın. Sakınlıkla. Sakın. Siz kaydete basın arkadaşlar. Direkt kaydete basın. Kaydettik. Kaydediyor zaten. Masa üstüne kaydedecektir. Buradan masaüstü seçin. Masa üstüne. Masa üstüne girin. Arkadaşlar kusura bakmayın, dilim tutuldu salak gibi. İşte seçin, bir şeyler koyun ismini. Tamam, okey. Ve masa üstüne kaydedilmiş bir şekilde geliyor. Bakın arkadaşlar. Ee, isteyenler şey yapabilir arkadaşlar. Ee, YouTube profil fotoğrafı yapabilir. Bilmiyorum, Facebook profil fotoğrafı, Instagram, Twitter falan.
İşte arkadaşlar e, ben size e, bugün yardım edebilmiş olsam ne mutlu bana. E, arkadaşlar kesinlikle kesinlikle programsızdır. Ben alttan linkini vereceğim Vectormag için. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar, beni sevindirmek için videonun altından like ve yorum yapmayı unutmayın. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ee, ben o zaten tuşu sağ üstte bir yerde yazacağım. Arkadaşlar siz merak etmeyin. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bye.